Tatlı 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 tatlı.
Şunu çıkartır mısın?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna
Çadır hazır herhalde. Çadır hazır mı? Çadır. Tamam, ben şimdi yerleştireyim sonra okula gidelim. Neden? Olabilir, bazen babalar kızabilir. Ne oldu Hasan? Eline ne oldu Hasan? Peki senin eline ne oldu Hasan? Nasıl kanattı? Çizmelerini giy oğlum. Çizmelerini giy bir tanem. Hatice, sabah uyandığımızda deniz karşımızda olacak, biliyor musun? Diyor bir tane de sopa yap da lüme şeyimizi, ışığımızı asalım, olmaz mı?
Domatesimizi dilimliyoruz.
Hatice hepsini yiyecek.
Hatice, yiyecek misin hepsini?
Bal gibi yiyeceğim. Çok acıktım çünkü.
Tamam. Biber.
Baba. Bir deneyim, hiç yemedim ben bunu. Anne, şunlar soğanın dişleri mi?
Soğanın göbeği kızım o.
Hayır, soğanın dişleri. Bunu yağacak yağacak. Uzu.
Biber yeter bize, değil mi? Hasan, güzel mi yemek?
Güzel.
Şerif, güzel mi ekmek arası?
Güzel. Ya ben siz yemeye başladım. Ayran da burada anne.
Hasan, lezzetli mi oğlum?
Anne, köftelerim düşüyor. Anne, köfte.
Şerif, nasıl? Güzel mi?
Benim ekmeğim kuru, köftelerim düşüyor işte.
<laughs> Nasıl Hatice'cim?
Güzel.
Çok güzel.
Afiyet olsun bir tanem.
Ama benim ekmeğim kırıldı. Nasıl yiyeceğim?
Olsun kızım, sıkıca tutarsan düşmez. İyi geceler çocuklar. Sizi çok seviyorum. Işığımızı kapatalım.
Işığı da kapatın.
Tamam. Hadi sizi çok seviyorum. İyi geceler. Sabah görüşürüz.
İyi geceler.
Çocuklar uyuduysa şimdi ne zamanı? Güneş çıkmış evet oğlum. Artık sabah oldu. Kahvaltı yapacağız. Günaydın. Şerif, benimle konuşmak ister misin? Gecen nasıl geçti?
Gece sabah geçti.
Uyuyabildin mi?
Uyumadım.
Bir daha gelmek ister misin kampa?
Bir daha gelmek istiyorum.
Tamam. Günaydın. Ay Hasan hiç tulumun içerisinde değil. Hasan. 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 Hadi kalk artık oğlum. Hasan. Hatice. Evet. Hatice. Prenses. Yakışıklı. Hadi kalk. Çok mu üşüdün? Oo. Hadi kalkın. Kalkın. Hadi kim uyanmak ister?
Şerif?
Anne.
Efendim kızım.
Vallahi çok güzel.
Gecen nasıldı Hatice'cim?
Güzeldi.
Bir daha kalmak ister misin?
İsterim bir daha kamp. İlk defa böyle güzel bir tane kamp yaptım. Çocuklar için. Birinci yumurtamız çıktı.
Nasıl
İkinci yumurtamız da çıktı. Üçüncü yumurtamız da çıktı. Üçüncü yumurtamız çıktı.
Yeter misin?
Teşekkür ederim tatlım. Bekle baban içindeki eşyaları alsın zaten. Ne? Hayvan dostlarımız paylaşıyorum. Hayvanımız var. Teşekkür ederim. Şerif babaya yardım edebilir misin tatlım? Onu bırak baba. Babana yardım edelim gel. Ve Şerifciğim bana bize yardım ediyor. Teşekkür ederim Şerifciğim.
Tamam Şerifciğim, şimdi bu tarafa geç.
Ay çok güzel gidiyor.
Yardımcı çok güzel.
Yuvarla yuvarla.
<laughs> Şerif, teşekkür ederim sana.